Ne oldu? Regl mi oldun yoksa?
Hı hı, sen geç dalganı ama regl oldum.
Her ay böyle ağrılı mı oluyor senin?
Evet, benim böyle her ay biraz sancılı geçiyor.
Ne zaman oldun regl?
Az önce oldum.
Bir daha söyle.
Neyi?
Hayır hayır oldum dedin ya.
Evet, oldum dedim Nurgül, anlamıyor musun?
Bir daha söyle.
Ay Nurgül, duymuyor musun? Oldum.
Bir daha söyle.
Oldum. Ne oldu?
Ne zaman regl desek sesimiz kısılıyor, fark etmedin mi?
Kadınlar ergenlik döneminden sonra her ay yumurta üretirler. Bu ürettikleri yumurtalar döllenmezse kanla beraber vücuttan dışarı atılır. Döllenmeyen yumurtanın kanla beraber vücuttan dışarı atılmasına da regl olmak denir.